Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şeytan konuşmasına devam etti. Mal sevgisi ve baş olma sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Birincisi mal sevgisi, dünya malını sevmek en büyük günahtır. Çünkü biz bu dünyaya emanetçi geldik. Bu aldığımız, verdiğimiz nefes bile bizim değilken, bize emanet edilmişken bu dünyada Allah'ın bize verdiklerinin nasıl bizim olduğunu işleyebiliriz? Mal sevgisi ve her zaman benim dediğim olsun, ben lider olayım, ben önce olayım, yanlışım da olsa doğrusu da olsa herkes bana tabi olsun demek büyük günahların en büyüğüdür. İşte bunu şeytan-ı aleyhillâne böyle yaptı. Ben Adem'den daha hayırlıyım, topraktan daha hayırlıyım, topraktan daha güçlüyüm dedi. Ben buna secde etmem deyince, büyüklenince Allah-u Teala Hazretlerinin lanetine uğradı. Şeytan ki Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam ve Azrail Aleyhisselam'ın hocasıydı. Yeryüzünde hiçbir yer yok ki secde etmesin. Her yere secde etmiştir. Her yerde Allah'ın adını anmıştır. Fakat onu kibri ve nefsi helak etmiştir. İşte biz de bir bir şeyi yaptığımız zaman ben yaptım, ben ettim, ben şöyle ettim, ben böyle ettim dersek, o enaniyet duygusuna, benlik duygusuna kapılırsak Allah muhafaza biz de o şeytan gibi helak oluruz. Bir gün bir tane kuş ile bir tane kaplumbağa konuşurken aralarında kaplumbağa demiştir ki benim en çok istediğim şey gökyüzünde uçmaktır. Kuş da demiştir ki bu nasıl olacak? Senin kanadın yok, hiçbir şeyin yok. Nasıl uçacaksın? Bu dünyada imkansız bir şeydir. Kaplumbağanın aklına birdenbire kurnazlık gelmiştir ve demiştir ki sen ayaklarınla bir çubuğu tut, ben de onun ağzı, o çubuğu ağzımla ısırayım. Sen yüksel, ben de seninle beraber gökyüzüne yükseleyim. Bir gökyüzünden etrafa bir bakayım demiştir. Kuş hay hay olur demiş. Tam kuş o çöpü almış, ayaklarıyla sıkmış, kaplumbağa da ağzıyla tutmuş.
Yükselirken aşağıdan o kaplumbağa arkadaşları, aa bu kaplumbağa uçabiliyor, acaba kimdir diye kendi kendilerine konuşurken o anda o uçan kaplumbağa ben diyor. Ve ben dediği zaman da ağzı açıldığı için o kadar yüksekten aşağı çakılıp ölüyor. İnsanoğlu da aynı bu şekil Allah'ın vermiş olduğu rızıkları ben yaptım, ben ettim, gecemi gündüzüme kattım, ben bunu tek başıma yaptım deyip Allah'ın vermiş olduğu rızkı inkar ederse aynı o kaplumbağa nasıl düşüp helak oluyorsa aynı şekilde o insan da helak olur. Aynı iblisin ben demesi gibi helak olur. Rabbim cümlemizi o şekilde olmaktan muhafaza eylesin.